adayı Ekmeleddin İhsanoğlu e, bir akşam vakti bir zarfta birileri tarafından ismi önerilmiş ve genel başkan yardımcılarının, milletvekillerinin haberi olmadan ortaya çıkmış bir isim. E, on bir tane parti destekliyor onu. Ben burada çok net bir şey söylüyorum. E, çatı adayı bu on bir tane adayı sayma, on bir tane partiyi sayamaz. Kim olduklarını bilmiyordur.
Evet.
Çok daha iddialı bir şey söylüyorum. E, çatı adaya bu partilerin genel başkanları kimdir diye sorarsanız onların genel başkanının isimlerini de bilemeyecektir, bilmeyecektir. Çünkü bu operasyonu yapanlar aynı odaklar. Ben hep aynı odaklı işaret ediyorum. Getirdiler bir çatı adayını ortaya koydular. M H P tabanı kabul edebileceği birisi değil. C H P tabanını kabul edebileceği birisi değil. Üstüne üstlük C H P'nin doksan yıldır uzak gördüğü, ötekileştirdiği, görmek istemediği, e, göbeğini kaşıyan insanların, kasketli insanların e, bir parçası olarak gördüğü birisini getirip e, aday yaptılar, muhafazakar aday yaptılar.
Evet.
Onlar hakikaten şaşırmış durumdalar. E,